Evet Işıl'cığım, hangisini aldın? Anlat bakalım.
Evet arkadaşlar, ben bunu aldım. Ee, burada böyle simli bir tarak var. Bastırarak böyle tarayınca bu kızın saçını e, böyle şey oluyor, simli oluyor. Ama ondan sonra geçiyor suyla. Ve arkasında bir tekniği gözüküyor. Böyle modeller yapabiliyorsun. Böyle böyle şeyler var. Tokalar. Burada da toka var böyle. Böyle bağlamak için. Ee, böyle saçları rengarenk. Bebek çok güzel. Burada küpeleri var. Saçları da rengarenk. Çok güzel. Bir de burada tarak var. Böyle düzleştirmek için. Bu simli tarak, bu da normal tarak. Böyle tarama saçı. Böyle.
Tamam, hadi o zaman ödemesini yapalım mı gidip kasaya?
Evet arkadaşlar.
Ama şurada bir böyle arabalar falan var. Onu da gösterelim mi arkadaşlara?
Evet arkadaşlar.
Orada böyle akülü arabalar var.
Size çok, çok güzel bir şey göstereceğim.
Akülü arabaları... Ha, önce bunu mu göstereceksin?
Bakın. Yaklaş baba. Çok tatlı. Gerçek bir kuş gibi.
Güzelmiş. Akülü arabaları da gösterelim arkadaşlara.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir akıllı, akıllı arabaları göstereyim. Bakın arkadaşlar.
Oo.
Burada pembe bir akıllı araba var. Çok güzel. Ben bunu alıyorum şimdi.
Şöyle gezelim mi kızım? Önden sen git.
Böyle başka bir renginde var.
Şöyle gidelim. Çok güzel değil mi?
Böyle erkek arabaları falan var.
Hı hı.
Böyle kumandalı da.
Aa, çok güzel. Uzaktan kumandalı galiba onlar.
Evet.
Hadi o zaman şimdi kasaya gidelim.
Evet, şimdi kasaya gidelim.
Ben sana kartı vereyim, sen ödemesini yap, tamam mı?
Arkadaşlar evde de açılışını yapacağım.
Evet, sonraki videoda açılış olacak.
Evet.
Hadi bakalım gidelim kasaya.
Evet. Nerede
Hı? Bak kasa o tarafta kızım.
Gel.
Hadi kasaya gidelim. Alış alışverişimizi yapalım.
İnsanları çekme.
Hı? Yok, çekmeyeceğim. Sen kas.
Sonra hediye paketi yapsana.
Hı?
Hediye paketi yapsana.
Yaptırırız kızım.
Zeynep'ciğim almış olmak için almıyoruz. Bak bir dakika bir dakika almış olmak için almıyoruz Zeynep değil.
O ne, o nedir Işıl? Bu neymiş? Hı?
Zeynep'ciğim. Zeynep'im. Zeynep'im bir daha söylemeyeceğim.
Hmm.
Bak Merve teyzenin çıkması lazım. Zeynep tek kelime konuşuyorum. Bu okey mi?
Bak kızım burada arabalar var.
Tamam bir daha mora bakayım, olmadı burayı öğrendim.
Tamam mı kızım? Hadi kasaya geç artık istersen.
Arkadaşlar bakın. Aa, çok tatlı.
Nedir o?
Çok tatlı.
Hı. Hadi gel bakalım. Al, şimdi alıyoruz de kapat bakalım. Hadi şimdi kapan kapanış konuşması yap.
Arkadaşlar bunları birazcık bakacağız.